Vay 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 Hatice Hanım, ne yapıyorsunuz kız? Bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ne yapalım işte ha, ortalığı düzenliyoruz. Bak odun aldık.
Vallahi var ya, ne yapıyoruz böyle kız?
Haşet olduk ne?
Malamat olmaya gelmişsiniz bu dünyaya.
Ekmek edeceğim, ekmek, ekmek.
Ne malamatı ya?
Ona hazır.
Ne malamatı?
Allah Allah. Yok, ekmek edeceğim.
Yuha ekmek mi?
Ben göğsüm gürlüğü gürlüğü geliyorum. Seviyorum.
Çalışmayı seviyorsun.
Evet. Evde yatınca hasta oluyorum.
Vallahi maşallah de kız.
Vallahi doğru
Allah Allah. Bunları böyle görünce canlanıyorum.
E şimdi ne yapacaksın? Ne zaman ekmek ne zaman yapıyorsun?
Hazırlayayım da. Adamlarım yok.
Adam mı bulacaksın? <laughs> Adam mı arıyorsun?
Adam arıyor.
Sana en azından şu anda var ya 25-30 tane adam gelir. Nasıl?
Vallahi gelirler. Hem gırgır yaparlar hem şamata hem dedikodu.
Ekmek de yapmazlar sana.
Baba ekmek de yapmazlar ha o tandır.
Yaparlar. Birer bazlama yağlarım tereyağıyla yağlar yağlar onlarına korum yesinler.
Oh.
Vallahi.
İki de kimin kızı kaçmış, kimin kızı dolmuş. E?
He, dedikodu.
Ne güzel olur.
E dedikodu. Şu adama bak Allah'ını seviyorsan bak bak. Vallahi var ya. Baba kaç senedir böyle malamatsın çalışıyorsun?
40 sene.
50 senedir böyle.
Yalan.
Vallahi.
Hep kimin için? Bizim için değil mi? Aslan babam.
Hep sizin için.
Bak bizim elimizi yağdan bala sürdürmüyor canlar, görüyorsunuz değil mi?
Ele muhtaç olmasınlar diye.
Vallahi doğru.
Muhanet zor zor zor.
Zor mu? Çok mu çektin kız anne?
Evet. Çok zor muhanet. Kapıya varın veririm der. Seni geri götüne bakıtı bakıtı yollar.
Ama Allah çok şükür şimdi de her şeyin var.
Vermez. Şimdi de gelen o vermeyenlere gelsin ben veririm. Allah belamı versin veririm.
Of kavun, karpuz her şey ekili.
Biraz da zor verir.
Niye vermesin baba?
Vallahi zor verir.
Verir, niye vermesin? Annem bonkör.
Yok.
Ben ondan
Utansın diye veririm. Bonkerlik de değil.
Ha.
O beni boş yolladığı zamanlar
Sene kaç?
Demeyeyim ne öğret.
Sene kaç? 20 yıl.
E?
20 yıl. Ben var mıydım?
Vardı. Sen elinde tutuyordun beni geri boş döndürüyorlardı.
Vay anasını ya.
He.
Ya.
Gözümün yaşıyla geliyordum. Baban geliyordum ki kapının ağzında işte beni bekliyor.
Bak. Ya.
He.
Nereden nerelere görüyorsunuz yanlar değil mi?
Şimdi de Allah bana verdi. Ben de size veriyorum. Gelin yağım ediyorum. Yiyin.
Ha, kavun karpuz da hazır.
Her şeyimi yesin.
Aa neredeyiz? Bu tepenin başındayız de. Aa bak bu tepenin arkasındayız.
Tepeyi görün benim eve gelin.
Ama tepeye kaç tane tepe var? <laughs> Milleti şeye doğru götürmezsen onu Ayaş'a doğru götürmezsen.
Ayaş'a. Bak bak. Babamla annem sevgili canlar şu anda. Ne yapıyorsunuz siz anne şimdi?
Şimdi yavrum iyisini bunu da o da sobamız kurulu ya.
Evet.
Kışın patatesine ne yiyecek biliyor musun?
Ne yiyeceğiz?
Şu şey kestane.
Aa.
Sobanın üstüne atacak ya.
Ağzının tadını da biliyor ağzının.
Onu yiyecek. Onun için evet.
Kestaneyi koyarlar. İçine de bade koyarlar.
Bunları soba için ayarladık. Şunları da ekmek için ayarladık.
Oo, ekmeği ne zaman yapıyorsun?
Ekmeği de adam bulsam bu an oturur yaparım gitme.
Ama havalar daha şu anda şey sıcak. Nasıl yapacaksın? Pişersiniz.
Pişmek, babana çadır kurdururum kafama.
Babam da çadır yapacak var mı? Bir yüz var mı anne?
Hayatta yapmam. 100 sene dursun yine yapmam.
Doğru söyle.
Çünkü hava serin.
Sen beceriyor. Anne becerir mi?
Tak tak tabacık ben aldatan babacık. Tak tak taklar hiç.
<laughs>
<laughs> Yapamaz mı anne?
Yok aklım kesmiyor.
Ben de sanmıyorum anne.
Ben geldim her şeyi hallederim.
Vallahi var ya bak.
Şunu çıkar.
Ben var ya.
Bak anne, bu oğlundan memnun musunuz, mutlu musunuz? Bak Allah'ınız baba, bu oğlundan memnun musun?
He. Alan olsa hemen satacağım.
Satacaksın mı?
Hemen satacağım.
Ne ya bak Allah'ını seviyorsan sevgili canlar. Bakın. Adam elinde telefonla geziyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu da ekmek düşmanı. Heh, ekmek düşmanı. Memnun musun baba?
Bir tek Yiğit Cemal bana yeter.
Yeter değil mi?
Yeter.
Vallahi.
Senden de hayır yok, ondan da hayır yok. Yiğit Cemal yeter bana.
Anneme bak anneme.
Hala şurada duvarın şeyi.
Hah, ne anne?
Soba yakıyor ya.
He.
Duvar ısınmayacak. Bunu koyacaksın yıllarca saklamışsın. Bir bak hele yıllarca yıllarca.
Vay vay vay.
Buna çok para verdim de aldım biliyor musun?
Eskiden işte anne.
Bak.
Eski. Anne eskiler güzel miydi kız? Şimdi bana onu söylesene.
Vallahi bundan ağzın tatlı iyi.
İyiydi değil mi?
Vallahi. Az buluyordun. Güzel yiyordun ki cana geliyordun.
Şimdi
Hastalık yoktu, sayılık yoktu. Bir şey yoktu, doğuş yoktu. İnsanları çekememez. Şimdi kardeş de bitti, bacı da bitti, emmi de bitti, dayı da bitti.
el daha iyi değil mi? El iyi mi anne?
Vallahi. Bitti yavrum bitti. Evveli saygı vardı, sevgi vardı. Kime varsa şöyle malamat olurdu.
Vallahi doğru.
Şimdi hiçbir şey kalmadı.
Hiçbir şeyin tadı yok vallahi.
Tadı yok değil mi baba?
Vallahi.
Vallahi hiç yok.
Şu senin 20 senelik şeyini bu hele.
Ney?
Baban soktu. Allah o baban var ya baban. Şu neyi? Han tekerini ettin onun.
At arabasıyız o zaman, at arabası.
Kornet.
Kornet ha.
Kone ne güzel sürüyordun. Bunun şey
Ya.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak.
çok mu?
Şuraya bak.
Canlar ortalık böyle almış başını gidiyor.
Vay.
Tertemiz edeceğiz inşallah. Hafta sonları böyle arada geliyoruz. Mangalımızı, pikniğimizi, hoş sohbetimizi, muhabbetimizi her yer ekili, burun çevresi hep bağıyla.
Şuraya bak, şuraya.
Kavun karpuz ekili. Babam yine iş başında. Hiç boş durmaz. Hiç.
Vallahi hiç boş durmam, soyarım.
Sene 1960'ta dünyaya gelmiş.
1900 yok.
<laughs>
50'de geldim he.
1960 değil mi baba?
Yok.
Niye 50?
1966'da geldim meydana.
Meydana. <laughs> Babam her şeyi ekti. Baba neler ektin sen buraya?
Buraya sade bir ağacına kavun karpuz.
Cemal.
Başka bir şey yok.
Bak hele.
He, ora şey ağacı. Ondan işte
Oo, hadi gömü buldun kız var ya, biz işte böyle mutlu oluyoruz sevgili canlar. Altınla parayla pulla değil. Para kime yakışır baba? Puşta yakışır değil mi?
kuşta yakışır.
Aynen. Biz adamlığın
Biraz da adam olana yakışır ama hayırseven insanlara yakışır.
kullanmasını bilene.
Kullanmasını bilene.
Bak hele şunu bitir sobaya at.
Ha.
Ah.
Vay vay vay. Bir aa, bak.
Çire git, çire, çire, çire git. Çire gideceğim ben, sobaya atacağım.
Bir bakalım bir bak canlar, evimizde bak bu merak edenler için. Sobamız hazır.
25 senelik ağaç bunlar. 25 sene.
Bakın içeri böyle böyle kendi çapımızda bir şeyler yaptık işte.
Emre, bunlar 25 sene, 30 senelik ağaç.
Heh.
Ta
Yalan.
Vallahi.
saracığın ağacı, saracı.
Hay maşallah.
Saracıkta getirdim. 30 senelik.
Anne önemli bir şey sakla desem, altın sakla desem saklamaz.
Saklamaz.
Vallahi saklamaz ya.
Saklamaz. Saklamaz.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Saklamaz, saklamaz.
İşte görüyorsunuz değil mi? Mutluluk bu.
Saklamaz.
Böyle. Buralarda hortum falan koymuşlar. İşte düzenliyoruz sevgili canlar. Kışa hazırlık. Burada mangala işte kafa dinlemeye, şehirden uzak, insanlardan uzak geldik. Allah sonumuzu hayretsin. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Tüm videolarımızı izleyin sevgili canlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri seviyoruz. Bolca YouTube'a her hafta 2 tane video gelecek. Her hafta babamın yeşil donu da gözüküyor maşallah. Olsun.
Bunlar meşeyi ayrı koyar.
<laughs>
Ne lan?
Farz edin ki tatilde.
Şudur bahçe şey, komple.
Asker donu.
Tamam, ben şuraya koyayım ki yakarız yani. Şeyde kurt zamanı biliyor musun?
Hah, yine birbirleriyle hasbihal ediyorlar. Muhabbet ediyorlar. Vay vay vay. Malamatlar sizi. Hadi ben de yardıma geliyorum anne.
Bittikten sonra yardıma geliyor. Şaba şa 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 şa. Bitti, sen gelme hadi.
Hah, bizi sevenleri bilgilendirdim anne.
İyi ettin.
Heh, sizleri seviyoruz. Yufka ekmeğe çıkın çıkın gelin canlar. Yakın olanlar. Haydi haftaya yufka ekmek yapacak annem. Babam da altın saklıyor.
Odunları saklıyorum ya, odunları. Şey olsun şunlara var ya.